Merhaba, bugün sizlere Samsung'un bu modelini nasıl sıfırlayacağınızı adım adım anlatacağım. Eğer telefonunuz donuyorsa, yavaş çalışıyorsa ya da fabrika ayarlarına dönmek istiyorsanız bu işlem size yardımcı olacak. Başlamadan önce tüm verilerinizin silineceğini unutmayın. Yedekleme yapmayı unutmayın. Ayrıca ayarlarda bulunan hesaplar menüsünde Google ve Samsung hesabınız var ise bu hesaplardan çıkış yapın. Bu işlemi cihazınızın yan tarafında bulunan ses tuşları ve power tuşu yardımıyla yapacağız. İlk olarak telefonunuzu tamamen kapatın. Telefonun kapama tuşuna basılı tutarak kapatma seçeneklerine ulaşın ve kapat seçeneğini seçin. Telefonunuz kapandıktan sonra aynı anda ses açma tuşu ve power tuşuna basılı tutun. Bu tuşları birkaç saniye boyunca basılı tutmaya devam edin. Samsung logosunu görünce power tuşunu bırakın ve ses açma tuşuna basmaya devam edin. Telefonunuz birkaç saniye sonra recovery moduna geçecektir. İlk önce Wipe Data Factory Reset seçeneğine ses tuşları yardımı ile gelin ve Power tuşuna tıklayın. Onay ekranında Yes seçeneğini seçmek için ses tuşlarını kullanın ve Power tuşuna basarak onaylayın. Ardından Wipe Cache Partition seçeneğini seçin ve işlemin bitmesini bekleyin. Bu işlem telefonunuzu sıfırlayacak ve fabrika ayarlarına döndürecektir. Telefonun yeniden başlaması için Reboot System Now seçeneği görünecektir. Bu seçeneği seçmek için Power tuşuna basın. Telefonunuz yeniden başlayacak ve sıfırlanmış olarak açılacaktır. Ayrıca sıfırlama sonrası cihazın açılması biraz zaman alacaktır. Sabırla beklemenizde fayda vardır. Bu işlem sırasında cihazınızı kapatmayın ya da pilini çıkarmayın. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Sıfırlama işlemi tamamlandı. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize kolay gelsin ve iyi günler diliyorum.